Deli ve Gömleği. Ben bu sizin gömlek getirmelerinizden korkuyorum. Bıçak kemiği kazıyor. 40 yıl daha buralarda sürtsem ne kadar yaşamış sayılıyorum. Hu deyip ardına zur vurdukça nevzuhur tanrılara kul oluyorum. Sizin ben bu gömlek getirmelerinizden korkuyorum. Hey koca Yavuz, sendin geceyi çatlatırcasına koşturup çapaklı gözlerle bakan aşka. Oysa eğilmiş bir boyun kimseye cazip gelmez. Ama bir boynun eğilişi başka. Her seferinde o tebessümün kıvrımında saklanan ben oluyorum. Ben sizin bu gömlek getirmelerinizden korkuyorum. Kaidedir, patlamayan çitlenir. Sahi bu aile neyin çekirdeği? De ki rahat bir mızraktır, hemi batar, hemi batırır. De ki hepsi bir rüya, henüz uyanamadıklarıma gerçek diyorum. Kader, elimle gerdiğim yaydan çıkan ok, zamanı kıran ok aynalardan geçer, böğrüme saplanır. Böylelikle kaderi insana kavuşur, insan kaderine. Makas kapanır elbet, keseceğini kestiğinde.